Son zamanlarda deprem gündemi çok meşgul ediyor. Kentsel dönüşümle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii beş Şubat ülkemiz için bir başka milat oldu. Aynı doksan dokuz depremi gibi. Ve yeniden bizler şehirlerimizi nasıl güçlü hale getiririz, nasıl sağlam hale getiririz, nasıl depreme dayanıklı bir şehir oluşturabiliriz? Bunlar bizim gibi deprem kuşağında olan şehirler için önemli bir konu haline geldi. Biz de yaklaşık sekiz aydır çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunları zaman zaman paylaşıyoruz, zaman zaman bunlardan bahsediyoruz. Ama bahsetmediğimiz o kadar önemli çalışmalar şu anda masamızda ki tabii bunları zamanı geldikçe peyderpey biz de açıklamaya başlayacağız. Biz de bu anlamda Tokat'ta ilk etapta on tane mahallemizi ilgilendiren ve kentsel dönüşümü bekleyen dört bin tane hane ile ilgili bir çalışma içerisindeyiz. Bu anlamda kalemizin etrafındaki mahallelerimizden başlayarak yine Gıjgıj'ın altındaki mahallelerimizden devam ederek oralarda bugün dönüşüm bekleyen dört bine yakın hanede bir adım bir atılımlar başlatmış olacağız. Çünkü bu bizim için çok önemli bir vazife, önemli bir vecibe. Zira bizler bir tane insanın dahi hayatını kaybedecek lüksümüz yok. İnsanlarımızın mal güvenliği anlamında depremden sonra bir problem yaşamasını asla müsaade etmememiz gibi de üzerimizde bir görevimiz var. Bunları hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız çok ciddi bir şekilde çalışıyor. Biz de şehirlerde belediyemiz olarak da Tokat Belediyesi özelinde şahsımda çok ciddi çalışmalar içerisinde ve bunları da çok yakın zamanda inşallah başlatmış olacağız. Ve böylece başta kale dibinden başlayarak sonrasında diğer mahallelerimizde de devam ederek bu dönüşüm çalışmalarımız süratli bir şekilde devam edecek. İnşallah bunlardan ilkini de çok yakın zamanda yetmiş iki adet kentsel dönüşümde kullanılacak dairenin temel atmasıyla başlayacağız.
İnşallah başkanım.
E, ihale süreci içerisindeyiz ve iki bin yirmi dört yılında e, Şubat-Mart ayları gibi e, temelini yetmiş iki tane daireyle başlayarak temelini inşallah atacağız. Yani biz hani konuşmuyoruz, yapacağız, edeceğiz demiyoruz. Artık yapmakla ilgili adımlar attık. İşte yetmiş iki tane dairenin de temelinin atılacak olması da bu sürecin fiili anlamda da başlaması anlamına ve manasına gelecek ve yine iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu sayıları daha artıracağız ve böylece artık Tokat'ta kentsel dönüşümün konuşulduğu değil, başladığı günleri hep beraberce müşahede etmiş olacağız.
Evet.